Kanalımıza hoş geldiniz. Ha bu kısaymış, altmış dört bu.
Gene T R'ye göre.
Evet.
Kolayları ben geçeyim de.
Tamam, buna kaleci de gider o zaman.
Bartra mı Calvo mu?
Calvo'yu bilmiyorum ben.
Bende de yok.
Ben de bilmiyorum kadroyu bu adamı.
Calvo kimdi lan?
Abi kadroya baktım, şeyde oynamış. Konyaspor'da. iki bin yirmi ikide bir sezon oynamış be, bu kim be?
Bende yok amına koyayım harbiden.
iki bin yirmi ikide oynamış. beş yüz bine almışlar zaten.
Tamam. Yalnız chatte herkes Calvo diyor. Bartra'ya basıp geçelim mi? Bartra da çok sıçtı ya.
Bence de.
Verdik Calvo.
Ya en azından isim olarak bildiğim.
Verdik geçtik. Bruno Alves mi Ndayishimiye mi?
Bruno Alves.
Bence bu kolay bir soru değil.
Bence de.
Bence Bruno Alves.
Bence Şimiye de iyiydi.
Ndayishimiye on beş on altı milyon euroya Fransa'ya gitmedi mi amına koyayım? Ndayishimiye on beş milyon euroya mı on altı milyon euroya mı ne gitti?
Bakıyorum şu an.
Bence Ndayishimiye hatta yani.
Abi eee on bir buçuğa gitmiş.
Fransa'ya değil mi?
Aynen. Nice. Bence Bruno Alves abi ya.
Bence de.
Abi Bruno Alves çok atılıyordu amına koyayım ya.
Abi işte tam böyle
Ya tamam da öyle korkunç yani iyiydi tamam iyiydi ama helal.
yapma.
Yani Süper Lig performansı. Süper Lig. Abi Alves Galatasaray'a falan da çok maç verdi ya. Ndayishimiye.
Biraz korkmaz.
Oğlum Ziegler stoper değildi, bu ne amına koyayım.
Abi demek ki sağ bek sol bek falan da var.
Yani.
Elemeseydik fizikleri keşke.
Gökhan Zan mı Vitor, Vitor Ruiz mi?
Gökhan Zan. Bence Gökhan Zan.
Gökhan Zan bence de. Gökhan Zan'dır ya. Yobo mu Egemen mi?
Egemen. Yobo dayı.
Abi bu çok zor oldu. Egemen, ben Egemen'i de çok beğeniyordum ya. Ama Yobo da çok iyiydi.
Bence Egemen.
Bence dayı ya.
Yobo'ya verelim ya.
Of abi Lugano.
Ne ne amına koyayım ne of.
Lugano. Abi ben Vide'yi, ay Vide'yi görünce oh dedim de Lugano sonra.
Hı.
Şeycu mu Vitor Hugo mu?
Bak şimdi Barbaros seyredin. Sen Barbaros söyle.
Abi oğlum Chedjou çok iyi oynadı oğlum Galatasaray'da ilk senelerde.
Chedjou.
Yok yok abi söyle.
Şeycu'nun ilk iki senesi muazzam iyi.
Chedjou abi. Chedjou tra- tra- şey Vitor Hugo'ya da sor. <laughs> Yine Chedjou diyecek.
Ama Şeycu sonra büyük sıçtı. Ya ben şeye çok üzüldüm.
Evet.
Vida çok erken gitti. Yani Vida Vida müthiş stoper de karşısına Lugano geldi.
Evet bu arada bir de bayağı erken gitti. Aynen.
<coughs> Şey şu.
Şey abi o zaman.
<clears throat> Frank de Boer mu Ömer Toprak mı? Frank de Boer Galatasaray'da patır patır altına sıçtı, Barcelona'dan geldi. Barcelona'nın tarihinin en iyi stoperlerinden biridir. Aynı zamanda Hollanda milli takımının da en iyi stoperlerinden biridir. Ee, ama Galatasaray'a geldiği gibi büyük sıçtı Frank de Boer. Ömer Toprak'ın da öyle uçuk kaçık bir şeyi yok ama Süper Lig'e göre şey yapıyorsak Ömer Toprak.
Şu an.
Kolayları hızlı geçiyorum.
Ümit.
Abi Öykü kaç kişi izledi?
Ben bilmiyorum.
<laughs> Yok dedi.
Ben tanımıyorum.
Ya adını ilk, adını, adını ilk defa duydum. Adını ilk defa duydum.
Chat'te Öykü canlı bir şekilde izledim. Nasıl ananın amı, nasıl daha ilk kez duydum be ya.
Vallahi billahi ilk defa duydum.
Bu adamı ilk defa duydum.
Oğlum Uçe Öykü amına koyayım ikili.
Ben de ilk kez duydum.
Abi bilmiyormuşuz ki adam.
Kaan Ayhan.
Yok abi, chatte Öykü izleyen yok maalesef. O mantığa göre hareket ediyoruz. İzlemeyen olduğu için geçiyoruz.
O Tosic.
Oy.
Tosic abi ne o?
Ya siktirin gidin oğlum, ne diyorsunuz? Beşiktaş'ın yüzüncü yıl şampiyonu Zago. Zago Ronaldo ikilisi, siz kafayı mı yediniz ya? Ne Tosic'i amına koyayım. Ne diyorsun oğlum Aytu?
Ben tanımıyorum abi Zago'yu. Zago.
<laughs>
Servet Çetin
<laughs> Özür dilerim.
Servet bu arada.
Ozan mı?
Özür dilerim. <chuckles>
Servet.
Verelim Servet'e.
Tanımıyorum.
O siktir.
O
Ama Ozan'dır.
Oo.
Ananı sikim be.
Ozan ya.
Ozan mı Dani mi?
Semih Kaya mı Alpay mı? Alpay. Edgar Lee Montero.
Geldi.
Edgar Lee bence.
Edgar Lee.
Bence de bir geldi.
Edgar ya. Marcao mu Talha mı?
Marcao abi.
Süper Lig performans. Marcao bayağı gider. Abdülkerim Edu.
Abdülkerim.
Abdülkerim.
Bence de
Edu,
Ben Edu'yu
Abdülkerim.
Edu, Edu anca Edu anca bizim kaleye gol atsın ama.
bilmem de bence Abdülkerim.
Evet. Abdülkerim maalesef.
<laughs> Abdülkerim.
Roman Saiss mi? Ronaldo mu? Ronaldo. Bu Beşiktaş'ı şampiyon yapan kadronun iki stoperiydi. Fener her maç gol atardı. Donk mu Adil mi?
Donk.
Soğuktur ya.
Adil de iki üç senedir çok iyi top oynuyor.
Ryan Donk bence.
Donk mu?
Soğuk.
Fatih Terim'in o forvet şeyi.
<clears throat> Maicon, Omar Colley. <laughs>
Bir sezon iyi oynadı Maicon, sonradan sıçtı. Ama Omar Colley'den iyidir bence Maicon.
Yani.
Süper Lig olarak.
Sivok Atınç. Sivok ya.
Yok. Sivok ya çok iyiydi.
Sivok iyi adamdı evet. Sivok gerçekten iyi adamdı. Serdar Aziz Denayer. Şimdi Serdar Aziz'i Galatasaray'la da düşün, Bursa'yla da düşün, Fener'le de düşün.
Fena.
Bence Serdar bunun cevabı.
Hayır da güzel. Kiralıkken Galatasaray'dan.
Ama chat Denayer diyor.
Köpek gibi almaya çalıştık, vermediler hep.
Bence de
Ama Serdar'ın bir Bursa performansını düşünün. Galatasaray'daki ilk senesi.
Ama Serdar zaten iyiydi.
Denayer iyi adamdı ya evet.
Marcelo.
Faluji.
Oba, Ujfalusi var.
O Marcelo da
Marcelo.
Bir
iyi abi.
Marcelo.
dakika.
Bu arada çok iyi eşleşme ama bence net Marcelo ya.
Müthiş eşleşme. Hemen bir anket patlatalım çete.
Faluji.
Marcelo bence ya.
Beyler ben bu adamın ismini nasıl yazacağım?
Ben ben bu kanka Uj Falusiat.
Kanka Marcelo
Uj Falusiat. Ben bu adamın
ya Thomas
Uş, Uş, Falusi.
ismini
Thomas Thomas.
Yazdım yazdım.
ben bu adamın ismini var ya dördüncü sınıfa kadar falan okuyamıyordum amına koyayım.
Abi Marcelo da çok iyiydi. Ujfalusi de çok iyiydi.
Marcelo müthişti gerçekten.
Evet, anket ne çıkarsa onu vereceğim. İki tane çok iyi adam.
Yani biraz ufoloji gibi anket.
Ujfalusi yüzde elli dört. Anket bitti. Ujfalusi aldı.
Ya bek ama Kadleş bek.
Geçkin Alparslan
Bu arada Alparslan daha iyi bence.
Kadleç stoper oynuyordu bu arada da Kadleç'in stoper performansı çöptü ya. Alparslan'a verelim geçelim bunu.
On. Benim ama da bir sezon sonra yine sıçtı. Pepe.
Evet şimdi kolaylaştı. Geç, şimdi zor.
Marka mı Zago mu? Ben Zago'yu bilmem. Ne derseniz odur böyle. İzlemedim.
Ama Marka, Marcao'nun ilk senesi falan müthişti yani.
Marcao ya. Marcao. Marcao abi, bunun cevabı Marcao maalesef.
Marka Galatasaray'dan gidene kadar iyiydi ki.
Evet Marcao bunun cevabı. Endaşimiye.
Bülent Korkmaz.
Bülent Korkmaz maalesef ya.
Bence de Bülent Korkmaz.
Bülent bence finali bile görmeli.
Bülent Korkmaz evet. Servet mi Pepe mi?
Süper Lig'e göre Pepe bence de.
Pepe. O, hakkını hakkını vereceksin abi.
Beyler buna en iyi cevabı ben veririm diye düşünüyorum. Kesinlikle Popescu.
Kimince?
Ananın amı.
Eyvah! Ey, ey.
Kavga çıkar bunda. Bunda ka bunda kavga çıkar da ben Kayer diyorum ya.
Bunda harbi kavga çıkar da
Abi bu Kjaer.
Abi Nelson mu?
Tamam da abi Kjaer. Yani
Hayır de iyi hoş da bilmiyorum ha. Bu ikisi de çok iyi yani.
ikisi de müthiş adam.
Evet.
Abi Kjaer hala Milan'da amına koyayım ya. Kjaer'e verdik abi.
Yok. Yani.
Of, bu da çok zor.
Çok zor. Hakikaten zor da.
Bu gerçekten çok zor bu bu arada.
Ben Sivok'u Beşiktaş efsane defanslarından biri olarak görüyorum. Sivok diyorum. Luciano acayip iyi Brezilyalı ama Sivok abi Beşiktaş efsaneleri arasına giriyor yani.
Evet ya, Sivok verelim abi Sivok'a.
Skrtel bence de.
Güzel.
Beyler bunun cevabı maalesef Ujfalusi ya.
Aynen. Ufoloji.
Yani ne kadar fanatik olursanız olun.
İyi.
Ne olursa olsun bunun cevabı maalesef Ujfalusi. Değil abi o bu. Yani Denayer o zaman.
<clears throat>
Alalım şöyle.
Burayı izlemedim ben bilmiyorum.
Bu Premier Lig yaptı Alpay amına koyayım.
Abdülkerim.
Abdülkerim.
Ryan Donk.
Şey mu Donk mu?
Bence Donk.
Bana da nedense Chedjou daha baskın.
Bence Donk ya. Tam chat'e anket açalım bir tane daha. Donk mu şey şu mu?
Anketimiz açılmıştır.
yüzde altmış Donk'tu. Donk aldı. Dönmez buradan da.
Marcao.
Marka.
Kjaer ya.
Ben Alpay'ı bilmiyorum ama Simon Kjaer'e bayılıyorum.
Ya Alpay da iyi adamdı da Kjaer yani. Şikirtel mi Kim Min-jae mi?
Kim
İnce abi.
Kim Min-jae. Bence Sivok.
Bence de Sivok.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi Sivok Luciano'yu eledi.
Aynen öyle. Aynen yani.
Luciano Abdülkerim'den falan iyi adam abi.
Lugano.
Bülent.
Lugano. <chuckles> Kanka.
Gözüm kapalı Bülent hem de. Bin kere Bülent. Sabah kadar Bülent.
Ben de e, elim kolum bağlarım burnumla basarım Lugano'ya.
Bülent korkmaz abi.
Beyler.
Böyle bir anket gidiyor ya.
Ne anketi lan?
<laughs>
Bence Lugano. Al.
Yani burada Lugano'ya basılırsa ben bilmiyorum.
Ben direkt Lugano derim. Direkt Lugano ya. Of. Gol,
Bir Bülent'se iki de Lugano'dur yani baktığında.
golcü Lugano. Eyvah.
Pepe.
Ee, hmm, bu zor. Gerçekten zor. Ya hayır, işin kötüsü ne biliyor musunuz? Bülent Korkmaz bunu anketi kazanırsa Lugano ilk üçte dörtte olmalıydı ya. Yani Lugano çok erken, evet çok erken gitti.
E, yanlış denkleşme.
City Real Madrid yarı final eşleşmesi gibi oldu. Hala aklım Lugano'da. Evet, Bülent Lugano Pepe olabilirdi sıralama, katılıyorum. Lugano çok erken gitti yani. Çok moralim bozuk ya. Lugano'ya gitmesine. Beyler şimdi Sivok kimi eledi? Luciano'yu eledi. Ee, ama Kjaer eleyemez ya. Abi bir anket alabilir miyiz çete? Çete bir anket. Kjaer mi Sivok mu? <clears throat> Çete anketimizi açalım. Simon Kjaer mi? Yoksa Sivok mu? Sivok önde. Kjaer öne geçti. Onunu sikeyim. yüzde elli elli ilk kez. Sivok öne geçti. yüzde elli elli. Tekrar yüzde elli elli. Arada sadece bir oy fark var. Ben de oyumu kullanayım da. Kjaer öne geçti. yüzde elli bire kırk dokuz. yüzde elli bire kırk, elli iki ile Kjaer aldı.
Hayır aldı ya.
Pepe de çok erken gidiyor. Yani Pepe de çok erken gidecek maalesef. Abi ne diyorsunuz? Nasıl Pepe ya amına koyayım?
Tamam abi, bana göre de Bülent Korkmaz yani. Popescu aldı. Kim Min-jae.
Kim Min-jae.
Ya ananı sikeyim, keşke stoper yapmasaydık ya.
Popescu'yu bilmiyorum da bence ben Popescu'yu bilmiyorum. Kim Min-jae derdim. Hani bilmediğim için.
Ay kafayı yiyeceğim şimdi. Nereden girdik bu topa? Amına koyayım ya. Beyler, bunda Lugano'nun erken elenmesinin çok büyük payı var. <laughs> Tamam mı? Bu... <laughs>
Bakalım Popescu'ya gidelim.
Abi adam dört sene üst üste şampiyon olan takımda, UEFA kupasını alan takımda, her yerde var. Şimdi ben nasıl gidip Kim Min-jae'ye basayım amına koyayım ya. Ya her yerde var yani amına koyayım. Beyler anket açın da ben gitmeyeyim göt altına. Kim Min-jae mi Popescu mu? Aç anketi abi. Amına koyarım, biraz üstümdeki yükü alın benden. Ya beyler ne anketi ya, abartmayalım amına koymayayım şimdi ya. Tamam verdik Popescu ya.
Bülent Korkmaz.
Hızlı geç, hızlı geç.
Bülent Korkmaz. Teşekkürler YouTube.
Abi abi yapmayın ya. En çok Bülent Korkmaz kazanmış abi. Yapmayın abi. Hem de yüzde yirmi sekizle kazanmış yani.
İnelim abi yavaş yavaş kimler kazanmış diye. Pepe, Kim Min-jae.
Bülent, Pepe, Kim Min-jae, Lugano, Popescu.
Abi Lu Lugano mu Kim Min-jae mi sence?
Bence Lugano ya.
Kim Min-jae daha fazla seçilmiş işte. Yani
Abi nasıl Bülent Korkmaz kim beyler, yapmayın ya. Yapmayın beyler, adamın milli takımda doksan tane maçı var. Galatasaray'la kazanmadığı şey yok. Yapmayın beyler. Yapmayın abi.
Yani adam al burada da millet çözmüş işte yüzde otuzla en büyük kazanan yüzde otuz lan. Anketi çözenlerin yüzde otuzu Bülent Korkmaz demiş amına koyayım. Aç şu kaleciyi at amına koyayım, bir üçlüyü kazandırayım şunu da.
Var var.